Çiçekli şiirler yazmama kızıyorsunuz bayım. Bilmiyorsunuz. Darmadağın gövdemi çiçekli perdelerin arkasında saklıyorum. Karanlıkta oturuyorum. Işıkları yakmıyorum. Çalar saat zembereği boşalana kadar çalıyor. Acı veren bir sevişmeyi hatırlıyorum. Bir bıçağın gereksiz yere parlaması bu. Yıllardır kendini bulutlarda saklayan illegal bir yağmurum. Bir yağsam pahalıya mal olacağım. Ben bir bodrum kat kızıyım bayım. Yalnızlıktan başka imparator tanımaz bodrumum. Bir süredir plastik vazolar gibi hiç kırılmıyorum. Fakat korkuyorum. Birazdan da 43 numara ayakkabılarınızla bahçede oynayan çocukların üstüne basacaksınız. Bu iyi olmaz bayım. Gün akşam oldu diyorum. Ekmek kırıntıları atıyorum kuşlara. Cam kırıkları yiyorlar. Rüyamda bir kase dolusu suyun içinde rengarenk yapboz parçacıkları. Anlatmak istiyorum, dinlemiyorsunuz. Hayır, sanırım sabahı bekleyemem, bilmiyorum. İnsanlar, rüyalarım, acilen anlatmalı. 14 yaşındaydı ruhum bayım, bir mermer masanın soğukluğunda yaşlandı. Protez bacaklar taktılar ruhuma, ince ve beyaz. Gıcırdaya gıcırdaya dolaştım şehri. Protez bacaklarıma bile ıslık çaldılar. O ara içimdeki çiçeklerden oluşmuş bir silahsız kuvvet ablukaya alındı. Kaçmaya çalıştım, olmadı. Bu nedenle çiçekli şiirler yazmayı ruhum açısından faydalı buluyorum bayım. Neyse işte, ben her hatırlarım. Sinemaların hiç bitmeyen gecesine sığındığım çok oldu. Sophie'nin tercihini seyrederken çok ağlamıştım. Öpüşen guramilerle ilgili bir film yapsalar onu da mutlaka hatırlardım. İnsan içinde çevrilen bir çıkrığın sesini unutur mu? Hem sonra ben hatırlamaya alışkınım. Bir eşya toplayıcısıyım bayım. Büyük gemiler de yok artık bayım. Büyük yelkenler de. Büyük kağıtlar yakmak istiyor şimdi canım. İşte az önce bir karabatak daldı suya. Bir süredir de kayıp. Dünyayı yutmuş olarak çıksa da ortaya, ölüm çok iri bir sözcük değil bayım.
Kasım patıları kadar acı kokuyorum biliyorum. Ama siz sobada sucuklu yumurta pişirip yiyen yoksul bir aşkın güzelliğini bilir misiniz? Bir gül bir güle derdi ki görse, yalan söylüyorum. Güller bu sıra hiç konuşmuyor bayım.